Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Size çok güzel bir haberim var. Video dışında çıkarttım bunu. Şu sol üstte de görmüşsünüzdür. Emzi aldım. Şöyle gidelim. Emzi aldım gördüğünüz gibi. Şimdi mega kutuya dayanacağım. Sonra size bir sürprizim olacak. Emzi burada. Sonra şöyle Piper. Piper da burada arkadaşlar. Piper'ı da çıkarttım. Pam'i de çıkarttım. Sonra Max de çıktı. Ve asıl efsanevi Leon çıktı arkadaşlar. Leon çıktı. Çok sevindim arkadaşlar ve bu Leon 25 yapacağım. Buna eminim zaten. Leon'la birazcık kasacağız sizinle beraber. Şöyle şimdi kasmaya başlayalım. Arkadaşlar başladı şu anda. Bak bir yürü git yemeğime. Konma benim. Bak, eğer onu alırsan döverim. Bak efsaneviye karışma Bibi. Allah. Karışır arkadaşlar. Eksi yedim. Hayır. Eksi yemek çok kötü. Ama dayanacağım. Tekrar başlayalım. Başladı. Bak. Yürü git git. Aferin. Bu benim olsun. Git buradan. Gel şimdi seni öldüreyim. Bili bili. Bili bili. Öldün öldün. Sal kendini sal. Böyle alayım. Bak belliydi zaten. Kutuyu 20 bırakmış. Git adamı. Kutunu çaldım. Arkadaş arkadaş evet arkadaş. İhanet edeyim mi sizce? İhanet edeyim mi? Ettim vallahi. Allah intikamına aldı. Neyse artı 2 çok zor. Bu arada da hiç oynayamıyorum ben. <laughs> Leon yazık sana, yüzünü göremiyorum bir türlü. Keşke ben yüzünü görebilseydim. Şu an başlıyoruz. Koş koş hadi açıl açıl. Şöyle Çok hızlı kutu kuraları. Size Leon çıkmadıysa abone olun, like atın, Leon çıkar. Öyle çıkar işte Leon ya. Siz inan inan. Mesela düşünün. Ya çıkarsa. Çıkmazsa da like'ınızı alırsınız yani. Gulcuk, çelicik. Bak hayatını kurtardım. Neden baktın şimdi bunu? Can basayım azıcık. El Rudo Primo. El Rudo Primo. Gel buraya El Rudo. Yeah, görünmez oldu. Yeah. Ultisi de görünmezlik. Bilmeyen yoktur zaten. Deneye tıklarsınız, denersiniz. Lan bak bu içkici bana dalıyor. Sinir oluyorum. Git lan. Git git. Öldün işte. Ne oldu? Görünmezliği bastım. Bak şu an beni göremiyor, yakınlaştığımızda görecek. Ve beni gördün. Ve öl. Allah öl. Bak da lan bu. Her interneti kesilip kesilip duruyor. Bir numarasın. Arkadaşlar gene iki kutuyu da aynı anda açacağım. Leon oraya bir baksın. Belki bir karakter. Hadi büyük kutu senden bir karakter. Hayır. Hayır çıkmadı ya. Neyse. Bizim şanslarmış. Leon kameraya bak. Seni döveceğim diyor şu an Leon. <laughs> Hadi başlayalım. Arkadaşlar diğer videolarımda karakterlerimde diğer videolarımda da diğer karakterleri göstereceğim. Şöyle demeyin ya. Abi sen sadece Leon'u seviyorsun, onları sevmiyorsun, bizi kıskandırıyorsun demeyin. Şimdi başlıyorum bakalım. Ortada bayağı bir kutu vardı. Görünmezlik bastık. Şöyle girelim. Ortayı yamyamlamışlar. Bak peme karışmayalım. Ve iki yüküm var, çok sıkıcı. Bana da birazcık yük verin. Allah. Ben de kenardan geçerim lan. Ha, kenarda da varmış. Oy sıkıştım. Uy. Lan hala 5 kişi var. Aa, kaç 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 kaç. Şuraya geç, şuraya geç. Hala 5 kişi var ya. Böyle bir şey olabilir mi sizce? Ah, Nita, Nita gel. Ben seninle aynı ekibim, gel. Aa, arkadaş olurum arkadaş. Arkadaş arkadaş. Ne olur bak.
Yani arkadaş diyorsun ile bunu yaptıracağım ya bize. Ayısımız kaldı. Zaten yan tarafta da pen vardı. Neyse. Artı 5 aldık bari. Bakalım bakalım bakalım. Yeah. <clears throat> Like atın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi başlayalım bakalım. Öyle. Dur. Koş. Koş. Allah koş. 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 Koş koş koş. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınıza söyleyin, like atsınlar. Atmaya da bilirler yani. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Şuradan can alayım bir ben. Nem, nem. Colt yürü git bak. Colt yürü git. Bak yürü git diyorum hala anlamıyor bak. Öldürürüm aslında arkadaşlar. Öldürürüm bak. Bak yürü git git. Git buradan. Ben öldürmüyorum bilerek. Aleykümselam baba. Hey. Bu ne görünmezlik diyorlar işte. Vay vay, sen buradan pusuyordun. Görmüştüm zaten. Sesim burada bak. Çünkü can hep buraya geliyor. Hey dostum. Neredesin? Şurada mı? Burada mı? Nerede lan bu? Şuradan bakayım şu kenarları falan. Burada mısın acaba? Buraya da bir bakayım. Aa, buradaymış. Lan birlik la. Birlik la. Gel dövüşek. Dövüşemeden öldü. Yes. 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 17. Bir oyun daha atsam mı lan? Hadi bir oyun daha atak. Hadi. Hadi. Bunu kabul edelim. Çift hesaplaşmaya gir. Tamam. Hadi. Çabuk. Tamam, tamam başladı. Bakalım bakalım. Uzun zamandır ben bir starım. Nasıl bir kelime uydurdum hala bilmem. Dem dem dem. Üstteki kutuya git, ben de alttakine gideyim. Koş. Bak bundan daha iyi, daha hızlı kutu çaldı. Koş dostum ortaya koş. Koş hadi yapabilirsin sen. Koş.
Öldün sen. Sal kendini sal. Öksüz oluyor bir. Bak öldüm. Leon dayan Leon. Leon dayan Leon. Hadi. Yapabilirsin. 5, 4, 3, 2, 1. Bir de kankam var ya orada. Adamın lan. Kim artistlik yapıyor lan? Sen kimsin lan? E durmadan çallardan çıkmayın artık. Şuna bak 8'lik bir var ya. Bir tane 300 ya. Buraya. Ay, hesaplaşmaya girdik. Hesaplaşmaya girdik. Adamlar. Kardeş yenildik işte. Öl, sal kendini. Öl öl. Baksana nereden çıktı ya. Tırırt diye taradı. Şimdi ben şundan bir çıkayım. Heh, tamam. On ağzından 7 aldım. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Her zaman video sonunda söyleyeceğim. Hoşça kalın.